Merhaba arkadaşlar, bu videoda size göbek eritmenin daha pratik yöntemlerini anlatacağım. Göbek eritme ve sağlıklı şekilde kilo verme hakkında çok iyi bir video yaptım. İzlemeyenler hemen şuradan izleyebilir. O videoda kalori hesabı yapmayı temel almıştım ama bu videoda kalori hesabı yapmayı istemeyenler için daha pratik yöntemleri anlatacağım. Hemen yöntemlere geçelim. Arkadaşlar, şu anda çok fazla hareket etmek istemiyor olabilirsiniz, yorgun hissediyor olabilirsiniz. Ama söylediğim bu pratik yöntemler sizin daha enerjik ve daha aktif olmanızı sağlayacak. Arkadaşlar, siz hareket ettikçe, kalori harcadıkça, dışarıda etkinlikler, aktiviteler yaptıkça ve de ağırlık antrenmanı yaptıkça sizin glikojen depolarınız da sürekli dolacak ve enerji kullanmak üzere depolarımız hazır bekleyecek. Bu yüzden biz daha enerjik hissedeceğiz ve böylelikle daha dinç bir yaşama kavuşacağız. Arkadaşlar, birinci yöntem non-exercise activity dediğimiz egzersiz haricindeki günlük hareketlerimiz. Bunlar neler? Örneğin işe giderken yürüyerek gitmek. Bunu birçoğumuz yapmıyoruz. Daha sonra gideceğimiz duraktan bir durak erken inmek, asansör yerine merdiveni tercih etmek. Bu gibi yöntemler siz her ne kadar küçük baksanız da bunlar günler, haftalar ve aylara hesap ettiğinizde size çok ciddi kaloriler yaktıracak ve kilo vermenize yardımcı olacak. Bunu nasıl arttırabiliriz? Bu saydığım yöntemlerle arttırabilirsiniz ve dahası örneğin gece uyumadan 1-2 saat önce yürüyüşe çıkabilirsiniz. Günlük adım sayınızı arttırabilirsiniz. Bunun için bir hedef koyabilirsiniz. Örneğin ben günde 8000 adım atacağım diye ve ya akıllı saatinizden ya da telefonunuzdan bu adım sayısını takip edebilirsiniz. Bu gibi yöntemler sizin kalori harcamanızı sağlayacak ve uzun vadede kilo vermenize sebep olacak. Çünkü biz yürüyüş yaptığımızda yarım saatlik bir yürüyüşten sonra 200'den fazla kalori yakacağız. Bu da demek oluyor ki günlük ihtiyacımızdan daha fazla enerji harcamaya çabalıyoruz. Örneğin markete bile arabayla, motosikletle gidiyoruz. Bunun yerine yürüyerek gidersek yine daha fazla kalori yakacağız ve uzun vadede kilo vermemize yardımcı olacak. İkinci yöntem, sağlıksız ve yüksek kalorili alışkanlıklar. Örneğin sağlıklı diye kuru yemiş yemek istediniz ve bir avuç yeme kararı aldınız. Kuru yemişin bir avucu yaklaşık 30-40 gram, yani bir porsiyon pilav ya da makarna yediğinizde de bu kaloriyi almış oluyorsunuz. Yani bir avuç kuru yemiş aslında çok fazla kalorili. Tabii hiç yemeyin demiyorum çünkü kuru yemişler gayet sağlıklı yağları ve vitaminler içeriyor. Bu yüzden tabii ki tüketin ama eğer kilo vermek isteyen biriyseniz bunu bir miktar azaltmanız size fayda sağlayacaktır. Çünkü bir avuç yediğiniz kuru yemiş 200 kaloriye denk geliyor ise ayda size yaklaşık 1 kilo getirecektir. Bu yüzden kuru yemiş tüketin de bir miktar azaltın. Bir diğer pratik yöntem ise sağlıklı yaşam alışkanlıkları. Arkadaşlar, diyelim ki markete gittiniz ve canınız bir şeyler çekti. Gidip de bir paket bisküvi veya bir büyük cips almıyoruz. Daha sağlıklı şeyleri tercih ediyoruz. Bu sağlıklı şeyler protein içeren veya az kalorili şeyler veya meyveler olabilir. Siz alışkanlıklarınızı bu tarz sağlıklı alışkanlıklara çevirirseniz sizin kilo vermenize yardımcı olacak. Örneğin bir ürünün arkasını çevirdiğimizde onun kalorisine bakacağız ve az olanları tercih edeceğiz. Söylediğim gibi ürünlerin arkasına bakarak daha az kalorili şeyleri tercih ediyoruz. Gerekirse bu ürünlerin evde yaptığımız versiyonlarını tercih ediyoruz. Dolayısıyla daha az kalori alıyoruz ve kilo almıyoruz.
Örneğin meyveli yoğurt almaya karar verdiniz. Markette olduğu için bu bile içinde barındırdığı şekerden dolayı fazla kalori olacaktır. Ama evde bir meyveli yoğurt yapsanız çok daha az kaloriye meyveli yoğurt yemiş olabileceksiniz. Arkadaşlar bir diğer pratik yöntem de sağlıklı ürün tercihlerinde bulunmak. Örneğin markete gittiniz ve bir şeyler canınız çekti. Öncelikle markete tok gitmenizi öneririm ki eve sağlıksız şeyler almayın. Örneğin canınız bir kola çekti ve bu kolayı şekersiz olanından tercih ederseniz kalori almazsınız. Bu çok daha iyi olur. Arkadaşlar diğer bir yöntem de porsiyonların kontrolü. Biz evde bir yemek yediğimizde karbonat içeren tabaklar tercih etmek yerine daha çok lifli gıdalar, sebzeler ve meyveler ve proteinli gıdaları tercih edersek daha az kalori alarak daha fazla protein almış olacağız. Bu sayede de kilo almaktan kaçınabiliriz. Porsiyon kontrolünü başka ne şekilde sağlayabiliriz? Örneğin karnımız acıktığında yemek yapmaya üşenip sağlıksız şeyleri tercih ettiğimizde bisküvi, cips gibi bunlarla karnımızı doyurduğumuzda hem tok hissetmeyeceğiz hem de çok yüksek kaloriler almış olacağız. Ve porsiyonlarınızı küçültebilirsiniz. Bu nasıl olacak? Hiç doymayacağım diye düşünmeyin. Porsiyonlarınızı yüksek oranda sebzelerden ve proteinli yiyeceklerden doldurursanız daha az kalori alacaksınız ve böylelikle kilo vermenize de katkı sağlayacak. Arkadaşlar örneğin canınız abur cubur çekti ve sağlıksız beslenmek istiyorsunuz. Tabii ki de beslenebilirsiniz ancak bunun da bilinçli yapılmasında fayda var. Örneğin canınız cips çekti. Bir paket cipsi bitirmek yerine bu cipsin bir kısmını yiyerek bir kısmını da sonraki canınız çektiğiniz zaman yemek üzere ayırabilirsiniz. Böylelikle daha az kalori alarak nefsinizi de doyurmuş olursunuz. Bu şekilde daha az kalori alırsınız. Arkadaşlar bir diğer pratik yöntem de uyku. Hiçbir şey hesaplamanıza gerek yok. Gayet kolay. Sadece uyuyacaksınız ve bu uyku sürenizin 8 saat olmasına özen göstereceksiniz. Araştırmalar gösteriyor ki 8 saatten az uyuyan bireyler daha sık yeme davranışlarında bulunuyor. Çünkü uykusuz olduğunuz süre arttıkça daha çok acıkacaksınız ve hatta uykusuz kaldığınızda açlık hormonlarınız bozulacak ve daha sık açlık ve daha sık yeme davranışlarında bulunacaksınız. Bu yüzden uyku da sizin için oldukça önemli. Eğer 8 saatten çok daha az uyuyorsanız 8 saat uyumaya özen gösterin. Arkadaşlar diğer bir pratik yöntem de şaşıracaksınız ama gerçekten eşinizin veya evde bulunduğunuz diğer kişilerin yardımı. Şunu sık duyuyorum, evlendim ve kilo aldım, evlendim ve göbeğim çıktı. Bu da bizim kültürümüzde olan bir durum. Çünkü evlendiğimiz zaman evde poğaçalar, pastalar, günler bitmek bilmiyor. Bu yüzden sürekli bu tarz yeme alışkanlıklarından dolayı fazla kaloriler alıyoruz. Bunun için ne yapabiliriz? Öncelikle eşinizle paylaştığınız bu hayatta eşinizin desteği sizin için çok önemli. Eğer bu şekilde bir kilo verme amacınız varsa evde daha az pasta, poğaça, börek yapmak, evde daha az sağlıksız yiyecekler bulundurmak sizin kilo vermenize de katkı sağlayacaktır. Bunun yanı sıra siz eğer spor yapıyorsanız ve evlilik hayatınız gereği spor salonuna gitmekte zorlanıyorsanız, vaktiniz olmuyorsa eşinize de spor salonuna yazdırıp onunla beraber spor yaparak bu amaçla beraber çalışabilirsiniz. İkinizin de aynı hedefe sahip olması sizin alışkanlıklarınızı değiştirmenizde büyük yardımcı olacak. Arkadaşlar söylediğim gibi Evlilikten sonra kilo alma durumları çok görülüyor. Bu yüzden eşinizle birlikte gideceğiniz ortak hedefler sizin kilo vermenize yardımcı olacak. Eşiniz de spor yaparsa sizin de spor yapmanız kolaylaşacak ve bu ortak hedefi paylaşacaksınız. Böylelikle spor yaparak kalori yakacaksınız. Arkadaşlar, söylediğim gibi eşinizin desteği de sizin için çok önemli. Bu kilo verme hedefi doğrultusunda eşinizle birlikte yapacağınız aktiviteler sizin kilo vermenizi kolaylaştıracak. Örneğin eşinizle beraber yürüyüşe çıkmak istediniz. Yürüyüşünüzü yaptınız ve eve döndüğünüzde madem yürüyüş yaptım ben bu cipsi yemeyeyim diyeceksiniz ve o kaloriyi de almayacaksınız. Bunun gibi bir sürü yöntem olabilir. Örneğin markete gittiğinizde cips almaktan vazgeçebilirsiniz. Beraber spora gidebilirsiniz. Beraber aktiviteler, yürüyüşler, işte oyunlar oynayabilirsiniz. Böylelikle çok fazla kalori yakarsınız ve bazı yeme alışkanlıklarını değiştirebilirsiniz. Örneğin çayın yanında her zaman pasta, börek yerine daha sağlıklı tarifler, daha kalorisiz tarifler deneyebilirsiniz. Ve böylece genellikle pasta, poğaçadan aldığınız kaloriler yerine kalori harcamaya başlayacaksınız. Bu videoda da ağırlık antrenmanının faydalarından bahsetmeden geçemeyeceğim. Arkadaşlar, eğer siz ağırlık antrenmanı yapmazsanız kilo verdiğiniz zaman kas da kaybedersiniz. Araştırmalar gösteriyor ki kilo verdiğiniz zamanlarda sadece yüksek protein tüketmek kas kaybını korumada fayda sağlamıyor. Yüksek protein tüketiminin yanında bir de ağırlık antrenmanı yapmalısınız. Ağırlık antrenmanıyla yüksek protein alımını birleştirirseniz aynı zamanda vücudunuzu da iyileştireceksiniz. Vücudunuzu da sıkılaştıracaksınız. Sadece kilo kaybetmek sizi sıkılaştırmıyor, kas kazanmak da sıkılaşmanıza yardımcı oluyor. Arkadaşlar, benim diğer videoda bahsettiğim gibi kalori sayarak ve söylediğim o yöntemlerle daha hızlı şekilde kilo verip amacınıza daha hızlı ulaşabilirsiniz. Ama bu şekilde de kesinlikle kilo verebilirsiniz. Sadece bu yöntemler ne kadar çok pratik olsa da diğerine kıyasla daha uzun vadeye yayılacaktır. Ama yine de hedefinize ulaştıracak. Söylediğim gibi diğer göbek eritme videomu izlemeyi unutmayın. Eğer bu videoya geldiyseniz ve siz bu hedefi başarmak istiyorsanız o videoyu mutlaka izleyin. Eğer her şeyin optimal olmasını istiyorsanız tabii ki de kalori saymalısınız. Ama kalori saymadan da bu pratik yöntemlerle siz çok iyi bir şekilde kilo verirsiniz. Herkes kalori saymak zorunda değil. Herkes kalori takibi yapmak zorunda değil. Biraz bilinçli tercihlerle siz kilo verebilirsiniz. Arkadaşlar, videolara emek veriyorum, videolara uğraşıyorum. Bunun için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu faydalı buluyorsanız da tanıdıklarınıza göndermeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yok, durdurma. Duyulmaz bence. Tam duyulmaz ya, bir şey olmaz. Ne diyorduk?